adamıdır.
Başımda bere, elimde sarma, denden vurur.
Bay bay. Bay bay, güle güle.
Yere doğru. Başımda bere, elimde sarma, denden vurur. Gidiyorum Tatar'ın gittiği yere doğru.
Alim, Ademoğlu Alim, evladım benim. Ben sana küstüm. O kadınlarla haber gönderdim, niye gelmedin ha? Hmm. Hemen gönderin Ademoğlu'nu, gelsin alsın dedim. Helalıdır dedim. Söylemediler mi sana? İhtiyar bunaklar ne olacak? Madem Ademoğlu gelmedi, biz gideriz dedik. Ademoğlu yoksuldur, verme ona kızı dediler. Ben dedim ki, Ademoğlu yoksuldur ama adam gibi adamdır. Dünyada adam mı kalmadı dediler. Dürüst çocuktur dedim, geldim buraya. Al kızımı, helalini gör. Nasıl istersen öyle kullan, senden iyisini mi bulacak? Al!
Şimdi beni rahatsız etme. Uykum geldi, uyuyacağım muhtar. Kızım amcana yolu göster, kapat kapıyı.
Ademoğlu'nun başına talip kuşu kondu. Büyük vasiyet, yüz yirmi beş milyon mark.
Kronun Allah, şu tipe bak!
İyi akşamlar sayın seyirciler. Ademoğlu Ali Üvez adındaki vatandaşımız bugün büyük bir servetin sahibi oldu. Kızıyla birlikte yaşamakta olan Ademoğlu Ali Üvez'e bugün açılan vasiyetnameyle Alman vatandaşı Hans Klaus Schwarz tarafından yüz yirmi beş milyon Batı Alman markı bırakıldı. yüz yirmi beş milyon Batı Alman markının Ali Üvez'e bir süre önce Hans Klaus Schwarz'a yaptığı yardım nedeniyle bırakıldığı ve Ademoğlu'nun vasiyet okunduktan sonra hiç gülmediği, herhangi bir sevinç göstermediği bildirildi.
Hayatında hiç gülmemiş, biz güldük mü?
Gülemezsin tabii, diş mi kalmış ağzında?
Fazla tartışmaya zaman yok, boşuna zaman harcamayalım.
Haklısınız efendim, bir an önce tartışmayı karara bağlayalım.
Olayı özetlemekte yarar var.
E kim özetleyecek?
Ben özetleyeyim.
Buyurun.
Bilindiği gibi Ademoğlu hayatı boyunca acı çekmiş bir adam. Hiç gülmemiş. Yoksul, topraksız biri. Karısı yok ve kızıyla beraber yaşıyor. İşte gazetemiz gerçekleştireceği büyük bir kampanya ile Ademoğlu'nu güldürene büyük para ödülü verecek. Ve tabii bu büyük kampanyayı Ademoğlu'na kabul ettirmemiz gerekiyor.
Onun için merak etmeyin. Ben onun danışmanı olarak bütün işleriyle ilgileneceğim. O görev bana ait.
O zaman Ademoğlu'nu güldürecek olana verilecek olan para miktarına gelelim.
Âdemoğlu Ali Bey evde mi acaba?
Baba, müdür bey geldi.
Sonra hallederiz, kusura bakma, tamam mı? Heh.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Sizi gazetemizin genel müdürüyle tanıştırayım. Sayın müdürüm, sizi Âdemoğlu Ali Bey'le tanıştırayım efendim. Buyurun efendim. Buyurun. Âdemoğlu Ali Bey, Nevzat Bey.
Adem Bey!
Ne var?
Misafirleriniz var. Masayla sandalyeleri nereye yerleştireyim?
Kırık çanağı yok, hayran içecek, kahveye gelir, fincan beğenmez. Ling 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 ling.
Sayın Âdemoğlu, malumunuz siz hayatta hiç gülmemiş birisiniz. Gazetemiz sizi güldürmeyi başarana on yedi milyar vermeyi amaçlıyor. Size de kampanyamıza bulunacağınız katkılardan dolayı süper lüks bir yalı ve bu limuzini hediye edeceğiz. Şoförü de her an emrinizde. Ayrıca bütün giyim masrafları da bize ait.
Vallahi ne diyeyim, siz bilirsiniz.
Sayın Âdemoğlu, elbette sizin yapacaklarınızın karşılığı bu değil. Ama ilk başlangıç için uygundur derim ben.
Allah Âdemoğlu'na yürü ya kulum demiş.
Yürü ya kulum dememiş. Koş ya kulum koş demiş. Lingi lingi ling.
Şoförünüz İsmail Bey her an emrinizde. Konuştuğumuz gibi biz kampanyaya hemen başlayacağız. Anlaştığımıza çok sevindim.
Ben de.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Bye.
Güle güle. Âdemoğlu Ali.
Memnun oldum.
Kimsin?
Hoş geldin Bedri ağabey.
Gel Bedri dayı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel otur. Bingül, çay ver Bedri dayına. Bingül! Allah Allah, nereye gitti bu kız ya? Neyse, nedir?
Âdemoğlu, biliyorsun benim hanım hastadır. Şehre hastaneye götüreceğim ama kuruş yoktur. Tedavisi için üç milyon lazımdır. Eğer mümkünse Allah rızası için üç milyonu ver. Allah seni gördü, sen de bizi gör.
Ayıp ediyorsun. Olsa derhal. Ama biliyorsun elimizde bir kağıt parçası var. Para filan yok. Elime para geçince... Kimsin?
Ömer Çavuş!
Buyur çavuş.
Hadi bakayım yürüyün, yürüyün. Kalabalık etmen, yürüyün, para mara yok. Hadi sallanma, hadi, he şöyle. Âdemoğlu hepsini sepetledim, beni unutma ha!
Toparlanmak da lazım.
İdris! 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 İdris!
Hadi ben
İdris!
Lan! Bırakın lan yürü! Bırakın lan! Bırak! Irz düşmanları!
Hayvan herifler! İt herifler! İt herifler!
Bingül! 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 Neredesin kız? Bingül! Bingül! Bingül!
Ha, geliyorum baba!
Bingül!
Geliyorum baba!
Bingül!
Geliyorum baba!
Bingül kız!
Geliyorum baba!
Çabuk gel, toparlanacağız! Ne o kız? Yanakların al al olmuş.
Yanakları al olmuş köylü kızı şehre giderse, altın elmas ister, gümüş beğenmez. Ling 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 ling.
Lenge lenge leng. Deli Bekir. Bak Deli Bekir, bütün eşyaları ve evi sana bıraktım. Bundan böyle senindir. Bu köyde iki deli vardı, şimdi ben gidiyorum sen kaldın. Beni aratmayacaksın değil mi? Bingül!
Buyur baba!
Köyde son yemeğimizi yiyelim. Misafirimiz de var.
Pekala baba.
Söyle Deli Bekir, bir arzun var mı?
Bir deli köye muhtar olursa,
Yüze gülen dosttan sakın kendini, fırsatın bulursa başını keser.
Ling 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 ling.